Bugün kentte vatandaşlara genel ve yerel seçimlerde oyunuzu partiye mi yoksa şahsa mı veriyorsunuz diye sorduk. Birçok vatandaş oyunu şahıslara kullandığını söyledi. Ömer Bey, oyunuzu neye göre veriyorsunuz? Partiye mi veriyorsunuz, şahıslara mı veriyorsunuz?
Hayır, oyumuzu çalışmalara göre veriyoruz. Yani memleketimize hangisi iyi çalışırsa, iyi hizmet ederse, kim olursa olsun ona veriyoruz. Yani. Biz o şekilde bakıyoruz.
Partiye mi veriyorsunuz, şahsa mı veriyorsunuz?
Partiye veriyor.
Partiye veriyorsunuz. Hizmetlerden dolayı mı?
Tabii ki.
Yoksa alışıldık bir şeyden dolayı mı?
Tabii, tabii ki hizmet. Tabii ki.
Genel olarak oy kullanırken oyunuzu partiye mi veriyorsunuz yoksa şahıslara mı?
Partiye vermiyorum yani, şahsa veriyorum, yönetime veriyorum.
Yönetime veriyorsunuz.
Evet.
Peki iki bin yirmi üç genel seçimlerinde hangi partiye oy vereceksiniz?
Cumhurbaşkanımıza vereceğim.
Partiye mi oy veriyorsunuz yoksa şahsa mı?
Şahsa.
Şahsa oy veriyorsunuz.
Evet.
Peki iki bin yirmi üç genel seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Recep Tayyip Erdoğan'a. Şahsına veriyorsunuz, AK Parti'ye değil.
Evet. Evet, AK Parti'ye vermiyorum, şahsına veriyorum.
Oy kullanırken oyunuzu şahsa mı veriyorsunuz, partiye mi?
Partiye veriyorum.
Partiye veriyorsunuz.
Evet.
Genel seçimlerde kime vereceksiniz?
C H P'ye vereceğim.
C H P'ye veriyorsunuz.
Evet.
Hizmetlerinden mi memnunsunuz? İktidara gelmesini mi istiyorsunuz?
Hizmetlerinden dolayı memnunum C H P'nin.
Seçimlerde oyunuzu partiye mi veriyorsunuz yoksa şahsa mı?
Ee, partiye göre vereceğiz de yani şimdilik şu anki hükümet daha iyi olarak gözüküyor.
Genel seçimlerde oyunuzu hangi partiden kullanacak?
AK Parti.
AK Parti. Şahıs için mi oy kullanıyorsunuz?
Yani aslında bu konuya şey yapmak istemiyorum da genelde ekonomiye göre de yönlendiriyoruz yani. Ekonomi nasıl?
Hizmetlere göre, ekonomiye göre.
Tabii tabii Kesinlikle. Yani bu şekilde yani.
Peki iki bin yirmi üç genel seçimlerinde hangi partiye oy vereceksiniz?
Ha, işte yani genelde biz şey olduğumuz için AK Parti'ye veriyoruz. Evet. Yani devlet çalışsın, AK Parti'ye veriyoruz. Memnun.
Oy veriyorsun. Partiye mi yoksa şahsa mı?
Ben mi? Şahsa göre veriyorum.
Şahsa göre oy veriyorsun.
Evet.
Peki genel seçimlerde iki bin yirmi üçte oyunuzu kime vereceksiniz?
H D P'ye vereceğim.
H D P'ye vereceksiniz.
Evet. Bir De, bir de onu deneyelim.
Yerelde?
Çoktandır AK Parti'ye veriyoruz. Hı hı. Artık bir denemek lazım yani.
Seçimlerde oyunu partiye mi veriyorsun, kişiye mi veriyorsun?
İcraata göre.
İcraata göre. Tabii. Genel seçimlerde kime vereceksin iki bin yirmi üçte?
çok... Erdoğan.
Erdoğan'a vereceksin.
İcraat var, başka diğerinde kimsede bir şey görmüyor.
Peki yerelde AK Parti'nin ya e, hükümetin çıkardığı partiye mi oy verirsin yoksa kendi beğendiğin, kendi istediğin birine mi?
Kendisi çalışkan adam. Biz başkasını ne bilelim?
Yoksa şahsa mı veriyorsunuz?
Şahsa.
Şahsa veriyorsunuz.
Evet.
Peki iki bin yirmi üç genel seçimlerinde oyunuzu kime vereceksiniz?
Benim bir adamım var, o da Tayyip Baba.
Tayyip Baba. Başkası yok mu?
Başka Olamaz.
Partiye mi, şahsa mı?
Ben
Ben o, bütün şahıslara desem, şahıslara desem anlaşılır mı acaba?
Şahıslara veriyorsunuz. Şahıslara.
Şahıslara dediğim zaman.
Altılı masa mı?
E, şahıslara dediğim anlaşılmıştır. Şahıslar, tek şahıs demiyorum.
E, tabii ki şahsa da Aynen.
Şahsa veriyorsunuz. Genel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Ya şimdi demesek.
Neden?
O da bizde kalsın.